Yani demem O ki, hayatına girenleri düşünmeyi bir kenara bırakıp kimlerin çıkması gerektiğini düşünmek gerek. Olması gereken kendiliğinden olur. Sen izlemeye devam et. Şahitlik güzeldir. Hem olayın dışındasındır hem içinde. Sen, sen izlemeye devam et. Can Baba ne güzel demiş. Tam zamanında açmalısın kapını hayatına girmek isteyenlere. Tam zamanında çıkarmalısın sevginden şımarmaya başlayanları. Olmamış insanları koparmamak lazım dalından. Bazen rüyaların gerçek olmasını istersin. Bazen de yaşadıklarının bir rüya. Bazı hikayeler yarıda biter. Ne güle güle giden vardır, ne de hoşça kalan. Benim seninle olan savaşım bitti. Sadece bir kenar süsüydün ve hiç yoktun. Yani demem O ki, yokluğuna da hoşça kal. Eyvallah.